Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ın ilk videosuyla karşınızdayım. Oyuna başlamadan önce on star hediyesi ve altı tane yumurta açmak istiyorum. on star hediyemiz burada. Süper Ender yazdı, güzel. Ender. Efsanevi istiyorum. Bakalım olacak mı? Süper Ender. Gizemli işte bu. Efsanevi! Efsanevi! Allah! Efsanevi! Hadi bismillah. Bu ne? Efsanevi yazdığında bin pişman oldum. Neyse, Süper Ender. Gizemli. Bakalım ne gelecek? Buster'ın aksesuarı. Süper Ender. Galiba bu sondu. Değilmiş. Süper Ender gizemli. iki yüz tane güç puanı. Güzel. Bitti. Şimdi bir dakika, ne oluyor? Heh, geçtik. Süper Ender güzel. Destansı çok güzel. Efsanevi ulaşabilecek miyim? Gizemli işte bu. Hayır ya, gizemli de açıldı. Ne oluyor? Kostüm geldi. Devam. Çok güzel. Ender. Olmadı ya. Hadi bismillah. Süper Ender. Çok güzel. Süper Ender. Mutasyon mu? Yüz mücevher. Bu son. Eh, değilmiş. Çok Süper Ender güzel. Hadi. Süper Ender'de açılma. Destansı çok güzel. Gizemli işte bu. Efsanevi yok. iki yüz mücevher. Süper Ender. Ya Süper Ender. yüz mücevher. Bitti. Kusura bakmayın arkadaşlar, oyun attı. Ee, bu, bugün on beş rütbe olmayan karakterleri on beş rütbe yapacağız. Her videoda bir karakter on beş rütbe yapsam dokuz videoda olur. Bugün Gus'ı yapacağız. Gus yani. Çift hesaplaşmaya girelim. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Takım arkadaşım Sutu.
Neden o kutuyu almamış? Ha, şimdi aldı. El Primo. Savaşsak alır mıyız? Bence alamayız. Burada beni sıkıştırdılar. Şuradaki bazı görüyorsunuz. O bana atlayacak gibi duruyor. O ikisini arkadaş sandım. Sekiz yükü ne ara toplamış arkadaşlar. Bizimki bir yere gidiyor. L P'ye savaş açıyor. Orta boss'a gireceğim. Boş. Tamam, ben ortadayım. Takım arkadaşımı bekliyorum. Hayır, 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 burada olduğumuzu anladılar. Hala dört takım var. Şu ikisi savaşsa çok güzel olur. Baz bana atlayacak galiba. Bal ultisini kullanıyormuş gibi yapıyor. İçeri girsem bir şey olmaz. Aha, orada Lili kesti, güzel. Evet, şu arkadaşı da al. Olsun bitsin. Ha, he- hesaplaşma. Bizim alma şansımız yok gibi duruyor. Kanka gelsene içeri. Sen kal. Sen değil. Sen kaç. Sen kaç. Sen kaç. Sen kaç. Canı çok az kaldı. Hayır hayır. İşte bu. Hayır. Çok az kalmıştı. Tekrar oynayalım. Bu, ar- bu arada arkadaşlar, yapmamı istediğiniz görevleri yazarsanız sevinirim. Takım arkadaşım Melody. Ortaya Frank gitti.
Tik ultisini atacak. Melodiye doğru dedim. Melodi kesersin, hasar alma. Melodiye hayır, melodi olamaz. Ben bu taralara sataşmıştım. İntikam almaya geldiler. Melodi hadi gelsene. Heh. Şimdi saldırabiliriz. Burada bu savaşsak beni alır. Güzel. Ben niye? Bana niye atladın? Bana niye atladın? Ben ne yaptım? Öleceğim ama onu da öldürme. Ne olsun bir kere vur, bir kere işte bu. Kendimi feda ettim. Onları alırken beni de bekleseydin sevinirdim yalnız. Canım takım arkadaşım. Dokuz yük oldum, beni de bekleyebilirdin. Çok sevinirdim. Frank'i aldım, çok güzel. Oti kaç şey? Melodi kaç? Melodi. Melodi, Melodi lütfen bırakma. Melodi. İşte bu. Melodi kaç? Melodi. Hadi, hadi yaparsın. Güveniyorum. Sakin ol, geldim. Hello. Aa, ben vuracaktım. Ama son anda vurdu. Güzel. Tekrar oynayalım. Takım arkadaşım Sutu. Kral Tarık ismi. Al onu. Bir dakika. Şuna vursam tutar mı dedim. Dynamike ulti atma. Evet, niye o bastım ben de anlamadım. Çok güzel. Şunu kırsana. Güzel. Bak şurada. Dynalar orada. Dedim. Frank. Al işte.
Ultiyi gereksiz yerde bastığımı biliyorum. Ama ne olur ne olmaz. Aa, sıkıştım. Hayır hayır gel. Neden bizim suyu saldı anlamadım. Takım arkadaşım ne yapıyorsun? Onların savaşmasını bekleyelim. Hadi. Bir kere onlar alacak. Aldılar. İyi aldılar. Adama tek attı. Şimdi kaç. Fang bu ultisiyle bana tek attı. Arkadaşlar ben son maça geleyim. Video çok uzun olacak. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi yumurta açıyorum. Ender yüz altı. Destansı bir şey çıkmayacak. Benim max'im yok ki. Neyse. Ben şunu tekrardan kasıp geri geliyorum. Son maçta görüşürüz. Arkadaşlar bayağı uzun sürüyor. Şu anda on dört rütbeyim. Ee, on beş rütbe olmam az kaldı. Şu anda yüz altmış dokuz gibi bir kupadayım. Bu maçı izleyin. Sonrasına son maça kadar şey yapacağım. Durduracağım. Öyle kalacağım, yoksa çok uzun oluyor. Şu anda on bir dakika gibi bir şey oldu. Sıkıştırdılar. Miko da oradan. Çok güzel. Adam üstüme atacak diye çok korktum. Lan o, hayır hayır yapma Miko. Hayır yok. Arkadaşlar siz biraz bekleyin, hemen halledip gelin. Arkadaşlar son maç sadece dört kupa lazım. O yüzden hadi son maçımıza girelim. İlk dörde girsem yeterli olur. O yüzden ilk dörde girmeye çalışacağım.
Siz bunu on bir dakika falan izleyeceksiniz. Hadi bilemedin on beş diyelim. Ama ben durdurduğum yerlerde yirmi dakika çalıştım. Bayağı uzun sürdü yani. sekiz bit, hayır. Hayır, hayır, hayır. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. İlk ikiye kalmam lazım. İlk ikiye kaldığım zaman tamam. İşte bu. Diyeceğim, rahatlayacağım. sekiz bit ya. Sen nereden çıktın orada ya? Ama ben sana zarar vermedim. Neyse, çalıya pusalım. Bekleyelim, bekleyelim rakiplerin elenmesini. İlk başta kim elenecek? Hadi bekleyelim. Şurada savaş oldu, gördüm. Şurada. Orada bir kol var. Umarım şurada kimse yoktur. Ben biraz pusup geliyorum. Rakip geliyor. Aa, orada da baz var. Sıkıştım. Sıkıştım, gerçekten sıkıştım. Kanka senin, benim sana zararım yok. Salar mısın? Öldürmem. Gerçekten öldürmem. Beni bırak çıkayım. Hı? Olur mu? Sağ ol kol. Lütfen abi, hayır. İlk ikiye kalsam yeterli. Uf, heyecanlandım. Gazlar iyice sıkıştırdı. Orada bir çatışma oluyor. Bazı müdahale etti. Hesaplaşma. İşte bu. Abi arkadaş olalım mı? Birinciliği bana sal. Aa, geliyor, geliyor, geliyor. Hadi hadi. Evet, istediğimiz seviyeye ulaştık. Evet, on beş rütbe oldu. Arkadaşlar video buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.